Merhaba, ben troyage. Bugün sizlerle yepyeni bir mod ile karşınızdayız. Bu modun en büyük özelliği uçabiliyorsunuz. Evet, şimdi modumuza geçelim. Döner top. Evet, başka ne alabiliriz? Bunu bir de alalım. Evet. Tamir ediliyor. Şimdi yükseltme yuvası koyalım şunları bir. Ne işe yarıyorlar? Evet. Bastık abicim. Nasıl ateş edeceğiz? Ateş edebiliyor muyuz? Şu an pervaneyi takmışız. Abo. Ne yaptık? Şuraya bırakalım. Düşünsenize bu gerçek Minecraft'ta var. Adamları fena bir şekilde patlatabilirsiniz. Evet. Bu savaş aracını güzel bir şekilde inceledik. Diğerlerine bakalım. Savaş gemisi. Bunu koyalım bir. Bir de bütün özelliklerden hepsinden birer tane alalım. Bilmiyorum ne işe yarıyorlar. Teleskop diyor. Bomba diyor. Pervane falan ne varsa alalım bakalım ne işe yarayacak. Çok merak ediyorum. Nasıl basacağız? Bunu çözemedim burada. Bomba falan diyor normalde. Bir bakalım, inelim bir aşağıya. Ha, tamam, tıkladık abicim. Bunlar ne işe yarıyor? Tamam, şimdi patlatıyor mu? Oy. Şöyle bir yakınlaştırıcı yaptık. Evet. Güzel bir yakınlaştırıcı yaptık. Evet dostlarım, bu şekilde de savaş gemimiz bu şekilde ateş ediyor. Normalde ama böyle düz vurması gerekiyorken vuramıyor, onu çözemedim bir türlü. Evet, diğer şeylere geçelim. Bu savaş gemisini sevmedim. Çok hantal bir savaş gemisi. Çift kanatlı uçağımız var. Bakalım bunlardan da biraz alalım. Evet. Başka nelerimiz var? Hemen test edeceğiz. Bunu koyuyoruz bakayım. Evet, koyduk. Tamam abicim. Nasıl tıklayacağız? Şurada mı? Aa, hasar yedik. Nasıl uçacağız?
Patlayacak gibi. Dur bakayım. Düz bir alan bulmamız gerekiyor. Şurası aslında birazcık düz bir yere benziyor. Evet. Gerçekten de öyle düz bir yer sayılır. Space'e bastık. Uçuruyoruz şu an. Lan. Çıkın bakayım oradan. Evet, uçurduk sonunda. Evet, evet, evet. Ha, S'ye basıp yukarı getiriyormuşuz. Gerçekten de güzel bir... Of, çarpacağız. Takla atabiliyoruz mu? Takla. Takla da attık vallahi. Gerçekten de güzel bir şey. Buna herhangi bir şey koyulmuyor. Dostlarım, şimdi bunu nasıl indireceğiz onu göstereceğim. Söyleyeceğim daha doğrusu. Şimdi eklentilere bakalım. Forge lazım. Forge sürümümüz bu. Minecraft 1.20.1'de çalışıyormuş. Immersive Aircraft. Burada da linki var. Bunu açıklamaya koyacağım. Eğer ki bir sonraki videoda istediğiniz bir mod varsa söyleyin, ekleyelim. Görüşmek üzere.